Sizlere iyi bir haberim var. Ya hocam siz iyi haber verir misiniz? Veririz ya, gökyüzü izin verdikçe niye vermeyelim? yirmi üç Ocak altı Şubat tarihleri arasında Büyük İyicil Jüpiter transit Güneş'e olumlu yüz yirmilik açı yapıyor olacak. Tabi bunun ilk birkaç günü Güneş-Plüton kavuşumu etkisi var ki bu da aslında ekstra güç, ekstra kuvvet de verecektir. Özellikle kimlere? Hava burcu yani ikizler, kova ve teraziler. Özellikle orta derecelerinde gezegenleriniz varsa, güneşiniz, ayınız varsa bu güzel olumlu açıdan daha iyi, daha kolaylıkla etki alacaksınız. Ama kolektif anlamda da güzel, böyle biraz bize bir rahatlık verecek yani, değil mi? Ocak ayına böyle gümbür gümbür girdik. Mars Yengeç Retrosu hepimizi yoruyor. O yüzden bugünleri iyi değerlendirin.